Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Şeyh Hazretlerine bakmış idim de burada yoktur herhal. Siz bilir misiniz nerededir zatı?
Pilav ikramım var dergahta.
İyi.
Sizin ne işiniz var burada?
Madem siz medreseye bize gelmezsiniz, biz size geliriz hocam. Dersinizden mahrum mu kalalım?
Evet hocam, sizi çok özledik.
Kalbinizi kırdım. Hakkınıza girdim. Hem de bir hiç uğruna. Üstelik münakaşamızda da siz haklıydınız. Talebelerinizin önünde gururunuzu çiğnedim. Ama şimdi aynı talebelerin önünde sizden af dilerim. Ne olur bağışlayın. Ve dahi hakkınızı helal edin. Ya da beni boş verin. Ama talebelerinizi dersinizden mahrum etmeyin. Hocam, ben bırakırım hocalığı. Yeter ki siz dönün medreseye. Yeter ki siz dönün evlatlarınıza.
Büyüklük edip hatanızı kabul ettiniz hocam. Bize de bağışlamak düşer.
Eyvallah.
E Mustafa, Orhan nerede? O niye gelmedi?
Bilmem hocam. Bugün medreseye de gelmedi.